Herkese selam. Arkadaşlar son 3-5 gündür gerçekten anormal sıcaklar yaşıyoruz. Her bölgede öyledir diye düşünüyorum. Bizim bu Sakarya bölgesi bile rüzgarı boldur, esintisi vardır. Arada yağış alır. Biraz Batı Karadeniz gibi oluyor aslında düşünecek olursak. Ama burada bile anormal sıcaklara maruz kaldık. Biraz da ara vermek durumunda kaldım. Bugün bir yağış başladı. Epeyce bir serinlik oldu. Bir nefes alabildik. Çünkü klimalı odalardan dışarı çıkamıyorduk. O vaziyetteydik. Allah'a şükür şimdi bayağı iyiyiz. O geldi aklıma. Herhalde dedim bu mülteciler gelirken kendi bölgelerinden sıcağı da beraberlerinde getirdiler herhalde. Böyle bir sıcak olmadıydı uzun senelerdir. Neyse inşallah yavaş yavaş düzelecek. Bugünlerde medyada ve dışarıda dinlediğim konuşmaların çoğunda hep bu mülteci konusu revaçta. Tabii olması da gayet normaldir. Çünkü Suriye'deki bir iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan, sözde sığınan insanlar geri dönmez oldu ne hikmetse. Burası tabii çok rahat geldi herhalde. Devletimiz onlara parasal yardım da yapıyor. Her türlü olanağı da sağlıyor. Adamlar burada işletme açıyorlar, vergi vermiyorlar. Bir sürü avantajları var. Hatta bedava para alanlar var banka önünde kuyruklarda. Bizim insanlarımız bu zor günlerde, gerçekten zor günler geçiriyoruz. Zam üstüne zam geliyor, zam yağmuru var. Bizim insanlarımız çok zor şartlarda yaşarken dışarıdan gelen bu insanlara bu tür yardım yapılması biraz haddini aşmış vaziyete geldi diye düşünüyorum. Tabii ki gelenlere kucak açacaksınız. Sokakta savaşın ortasında çoluk çocuğu bırakacak halimiz yok. Tabii ki devletimiz bunları alacaktır, kucaklayacaktır, bakacaktır. Ama bu biraz fazla uzadı. Yani bu misafirlikten çıktı. Artık resmen yerleşmeye başladılar. Geçen Hatay Belediye Başkanı'nın bir konuşmasını dinledim. Nüfusu geçiyormuş Türkleri, Hatay'da nüfus. Suriyeli ve Afganlar. Bunlar yanlış şeyler diye düşünüyorum. Misafirliğinde bir süresi olur. Tamam. Suriye'de savaş kaldı mı? Yok. Dönün gidin ülkenize kardeşim o zaman. Yani bayramlarda gidip de sırtınızda çuvallar, çantalarla ne götürüyorsanız taşıyorsunuz. Bayramlaşıp geri dönüyorsunuz. Orada çok tehlikeli bir durum olsa, gerçekten can güvenliğiniz olmasa bayramda gidip bir hafta 10 gün kalıp geri döner misiniz? Zaten gitmezsiniz. İşgal ettiniz zaten bütün deniz kenarlarına iniyorsunuz. Mülteciden geçilmiyor. Dışarı çıkıyorsunuz çarşı pazara, mülteciden geçilmiyor. Tamam yani bir yok din kardeşiyiz, şey kardeşiyiz, iyi hoş güzel de bunun da bir süresi olur. Dediğim gibi biz kendimiz zor şartlarda yaşarken, kendi vatandaşımız zorlanırken onlara bu kadar şeyin biraz fazla olduğunu düşünüyorum.
İstedikleri gibi işletme açıp Arapça yazıları koyuyorlar. Vergi vermiyorlar. Her taraftan sağdan soldan onun bunun kızına, çocuğuna sarkıntılık yapıyorlar. Hatta çıkıp da seyrediyorum bazı kanallarda Türklere meydan okuyorlar, bıçaklıyorlar, saldırıyorlar. Yani bu iş biraz haddini aşmış vaziyette. Onun için bir an önce bunların ne yapılacaksa toparlanıp geri gönderilmeleri lazım. Yani bu kadar göçün sonunu düşünemiyorum. Şu anda Türkiye'nin içerisinde kaç milyon kişi var bilmiyorum ama yani 10 milyonun üstünde diye bahsediliyor. Doğru yalan. Bu bizim okuduklarımız. Herkesin de aynı şekilde düşündüğünü varsayıyorum. Biraz şey oldu bu iş. Kontrolün dışına çıktı gibi. Bunu düzeltmenin yolu da bir an önce makul bir şekilde onları da fazla hırpalamadan, canlarını sıkmadan ülkelerine geri göndermek en iyisidir diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanılıyor muyum? Memnun olan var mı? O da ayrı bir hikaye. Ama olduğunu da zannetmiyorum. Böyle bir haber okudum dün. Kaçak eczane açıyorlar. Oradan bedava kendi vatandaşlarına ilaç veriyorlar. O bedava ilaçları alıp götürüp Suriye'de satıyorlar. Yani benim vatandaşımın ilaç bulmada sıkıntı çektiği, ilaçlara %30 zam geldiği bir zamanda bunların bu şekilde davranması da son derece yanlış. Bunlar bizim kulağımıza kadar geliyorsa devletin çeşitli kademelerinde gayet iyi bunun ne olduğunu biliyorlardır diye düşünüyorum. Bunlar çok çirkin şeyler. Buna karşı da bir önlem almaları lazım. Yani bir laf var, önce can sonra canan diye. Önce kendi vatandaşımız düşüneceğiz. İlacını, aylığını, fakir fukaranın hakkını, ondan sonra fazla geliyorsa verilir bir şey. Yani eve lazım olan camiye haramdır diye bir laf var. Önce biz kendimize bakacağız, etrafımıza bakacağız. Konu komşumuza bakacağız. Ondan sonra gelenler tabii ki yani bir ekmek varsa ikiye bölüp yarısını vermesini de bilir bu millet. Tabii ki yapacak. Ama bu iş başka noktalara gidiyor gibi görünüyor. Hiç hoş olmuyor. Hiç kimse de memnun değil. Konuştuğum, görüştüğüm, duyduğum kadarıyla memnun olan kimseyi görmedim. Hırsızlık olayları da arttı epeyce. Yani şurada oturduğumuz bölgede bir belde burası. Buraya da gelmeye başladılar. Yani sonu ne olacak bilmiyorum. Çok hoş bir durum değil. Herkesin tabii kendine göre bir düşüncesi vardır ama dediğim gibi biz millet olarak bunları artık yeter deme noktasına geldik ki öyle diyoruz. Bir önlem alınması lazım. Bilmiyorum sonu ne olacak? Göreceğiz hep beraber yaşayıp da. Bir de şunu söylemek istiyorum. Onları da okuyorum.
Hayretle karşılıyorum. Bazıları yazmış, işte Arapça tabelalardan niye rahatsız oluyorsunuz? Araplardan niye rahatsız oluyorsunuz? Bütün rahatsızlık Müslümanlara mı falan diye. Hiç alakası olmayan, kesinlikle söyledikleri şeyi zaten çarpıtıp söylüyorlar. Hiç bunun Araplarla, Müslümanlarla, ondan bundan, Hristiyanla, Yahudiyle falan alakalı mevzular değil. Yani böyle saçma sapan şeyler söylemelerine gerek yok. Arapça tabelalar rahatsız mı ediyor? Evet efendim, rahatsız ediyor. O başka tabela da olsa rahatsız eder. Çünkü rahatsızlık veriyorlar da rahatsız ediyor. Onun için orada yok Müslüman kardeşimiz bilmem ne onlardan rahatsız oluyorsunuz diye bir şey söz konusu değil. Ayrıca insan insandır, Hristiyan da gelse adam gibi oturur burada, yardımını görür. Onun için böyle saçma sapan demagoji yapıp milleti birbirine de sokmanın alemi yok. Benim söyleyeceklerim bu konuda bu kadar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Görüşmek üzere.